Saygıdeğer takipçilerimiz merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Bizim yayınladığımız videoların altına yazmış olduğunuz yorumlardan ve sorulardan yola çıkarak sizlere bu sorularınıza ve yorumlarınıza cevap vermeye çalışacağım. Bu üçüncü videomuz olacak, cevaplıyorum köşesi adı altında. Evet, ben videoların hepsinin altında yazılan yorumlarınıza ve sorularınıza cevap veremiyorum. Zamanım yok çünkü biz randevuyla çalışıyoruz avukat olarak. Gün içerisinde çok işimiz oluyor. Ancak bu yorumlarınızı veya sorularınızı okuyorum. Bunların içerisinden geneli ilgilendiren veya ilginç olan soruları seçip bu şekilde sizlere kısa kısa cevaplandırmaya çalışıyorum bu üçüncü videomuzla ki bunun da devamı gelecek inşallah. Bundan dolayı videoların altına yorum yazmayı veya sorularınızı yazmayı veya fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Mutlaka yazın. Biz onu değerlendireceğiz ve eğer geneli ilgilendiriyorsa bugünkü yapacağımız gibi videomuza konu edip cevaplandırmaya veya yorumlamaya çalışacağız. O halde sözü uzatmadan videomuza geçelim. İlk sorumuz Özcan Aydın, Sydney'den, Avustralya'dan yazıyor bize. Selam Şerif Bey, ben Sydney, Avustralya'da yaklaşık 40 yıldan beri yaşıyorum. Türkiye'de birkaç yıl yaşamayı düşünüyorum. Bu kesin dönüş değil, geçici bir dönem. Anladığımız kadarıyla bu kesin bir dönüş değil, sadece geçici olarak Türkiye'ye gitme anlamında soruyor. Bildiğim kadarıyla getirmeyi düşündüğümüz arabanın yaşı 3 yılı geçmemesi lazım ve 2 yıldan fazla bu arabayı Türkiye'de tutamıyoruz. Şimdi bu ikisi farklı şey Özcan Bey. Birincisi, siz kesin dönüş yapacaksanız 3 yaş, yani adınıza kaydedildiği tarih itibariyle, Avustralya'da adınıza kaydedildiği tarih itibariyle kendi adınıza kayıtlı tabii ki aracınızı perma hakkıyla götürmek isterseniz elbette ki bu aracın kayıt olduğu tarih itibariyle model ve üretim yılı itibariyle 3 yaşından büyük olmaması gerek. Ama 2 yıl kalma olayı, bunu karıştırıyorsunuz. 2 yıl kalma olayı geçici olarak turistik amaçla Türkiye'ye gittiğinizde Avustralya'daki bu aracınızı Türkiye'ye götürüp kullanabilirsiniz. 24 ay şeklinde. Bu ikisi çok farklı olaylar. Onun için bunu karıştırmayalım. Devam edelim. Benim sorum, Avustralya'daki arabaların direksiyonları sol tarafta, Türkiye'de sağ tarafta. Bu halde benim nasıl olur da Avustralya haricinde başka bir ülkeden direksiyonu sağ tarafta olan bir araba alıp Türkiye'ye getirebilirim? Aracın sağ tarafta veya sol tarafta olması perma hakkıyla gidiyorsa evet önemli, o zaman değiştirilmesi gerekir. Tescil yapılacaksa, Türkiye'de trafik tesciline yapılacaksa. Ancak 24 ay geçici olarak yabancı plakalı aracı götürüyorsak burada sağda olmuş solda olmuş hiç önemli değil. Çünkü Karayolları Trafik Yönetmeliği'nin 30. maddesinde bu açıkça belirtiliyor. Sağ tarafta olsun sol tarafta olsun bu aracı Türkiye'de geçici olarak kullanacağınız için Hiçbir sorun yok. Avustralya'daki aracınızı götürüp 24 ay kullanabilirsiniz. Zaten kesin dönüş yapmayı düşünmüyorum demiştiniz soruda. Devam ediyoruz. Bu soruya da cevap vermiş olarak, örnek olarak Almanya'ya uğrayıp araba alsam sonra da Türkiye'ye giriş yaparsam olur mu? Hayır, olmaz. Bunu daha önce de bir yorumcumuz sormuş, bir vatandaşımız, Kanada vatandaşı. Burada vatandaşlığın önemi yok. Yani 24 ay kullanma açısından vatandaşlığın önemi yok. Mukimlik önemlidir ve aracın bulunduğu yer önemlidir. Eğer siz Avrupa ülkelerinden veya Avrupa serbest ticaret bölgelerinden birinde ikamet ediyorsanız o zaman bu araç hangi ülkede olursa olsun tabii ki bu aracı alıp götürebilirsiniz. Yani Almanya'da oturan Fransa'dakini götürebilir. Ama Kanada'da ikamet eden vatandaşlık önemli değil. Kanada'da ikamet eden, Avustralya'da ikamet eden kişi Almanya'da bir oturumu yoksa, yani bir yerleşiklik durumu, ikametgahı yoksa ve bu ülkede de 185 gün kalmıyorsa o zaman bu aracı alıp Türkiye'ye götürüp kullanamaz. Bu sadece Avrupa Birliği ülkeleriyle Avrupa Serbest Ticaret Bölgesi'ne üye ülkeler içerisinde geçerli bir kural ve bu araçlar için geçerlidir. Yoksa Türkiye'ye kesin dönüş yaparak girsem daha iyi olur. Bu olursa nasıl alabilirim? Şimdiden teşekkür ederim demiş. Dediğim gibi bulunduğunuz ülkeden kesin dönüş yapacaksanız 3 yaşın altında araba olmuyor. Bunun şartları çok farklı. Özcan Bey geçici olarak gideceğini söylediği için aslında çok geniş kapsamlı bir soruydu. Çok da iyi oldu. Bu vesileyle birçok soruya da cevap vermiş olduk burada. Yani geçici araç götürdüğümüzde, 24 ay için götürdüğümüzde isterse Avustralya'dan, Japonya'dan, yani direksiyonu sağ tarafta olan araç olmuş olmamış hiçbir önemi yok. Ama tabii ki o ülkelerden Türkiye'ye getirmek uzun sürdüğü için belki de yol olarak işte tabii ki deniz yoluyla getireceksiniz veya demir yoluyla getireceksiniz aracı. Belki öyle düşünülebiliyor. Onun için yakın yerden işte Bulgaristan'dan, Romanya'dan vesaire bir araç alıp geçmeyi düşünüyoruz ama bu olmuyor. Mukimi olmanız gerek bu Avrupa Birliği ülkeleri veya Avrupa Serbest Ticaret Bölgesi'ne dahil olan ülkelerden birine. Yoksa dışarıdan olmuyor maalesef. Bu soruya bu şekilde cevap verelim. Baya geniş bir soru oldu ve cevabı da uzun oldu. Hemen geçelim diğer sorumuza. Nihat Emirzeoğlu bize yazmış. Merhaba, yaşım 38'i geçti ve Almanya'da başka ülkede de yok. 1095 gün ikamet günüm yok. Ne erteleyebiliyorum ne de bu şarttan dolayı yapabiliyorum. Bununla alakalı bir durum var mı demiş. Şimdi tabii ki 38 yaşını geçtiği için ve daha sonradan geldiği için Almanya'ya veya yurt dışına tabii ki tecil hakkı yok 38 yaşından sonra. Ancak şöyle bir şey yapabilir Nihat Bey. Bu dönemde tabii ki yoklama kaçağıdır Türkiye'de. Bu şekilde kalır.
1095 gününü tamamlarsa ve en az da 3 yıl çalışmış olmak şartıyla, tabii vatandaşlığını yazmamış. Türk vatandaşı mı çifte vatandaş mı olduğunu bilemiyorum ama çifte vatandaş olsaydı çalışmasına gerek yoktu. Ama Türk vatandaşıysa, sadece Türk vatandaşıysa elbette 3 yıl çalışmak şartıyla bu şartları ileride yerine getirdiğinde, isterse 45 yaşında yerine getirsin, o zaman dövizli askerlikten faydalanabilir. Bunun için bir engel yok. Yani 38'den sonra da bu şartlar sağlanabilir. Ama tabii ki Türkiye'ye gittiğinde yoklama kaçağıdır. Bu duruma da katlanacaktır. Diğer ilginç bir sorumuz Suat Taşkın yazmış. Mirasla ilgili öncelikle videolarınızla vermiş olduğunuz hizmetten dolayı teşekkür ederim. İki katlı evimiz vardı. Babam 2002 yılında vefat etmişti. Annem 2022'de 6. ayında vefat etti. Ev annemin üstüneydi. Biz iki erkek, bir kız kardeş olmak üzere 3 kardeşiz. Annem vasiyetnamede bütün malını iki kardeşime bıraktı. Ben en büyükleriyim, beni mirasta men etti. Ben ne yapmalıyım? Devam etmiş. Tebligat bana 6. ayın 30'unda geldi. Noterde yapılmış. Teşekkür ederim. Kolay gelsin diyor. Annesi vefat ettiğinde tabi noter nüfus müdürlüğüne bildirdiğinde sulh hukuk hakimliğine gidiyor ve kendisine tebligat geliyor. Yani böyle bir vasiyetnamenin olduğunu. Ancak buradaki soruları cevaplandırabilmemiz için vasiyetnameyi bilmemiz gerekir. Vasiyetnamede anne Suat Bey'i nasıl men etti? Şimdi burada mahrumiyet söz konusu olmayabilir. Çünkü mahrumiyet kanundan doğuyor ama mirastan çıkartma olayı olabilir. Peki fakat bu olay haklı mı haksız mı? Bunun için öncelikle vasiyetnameyi incelemek gerekir. Ben sadece şu kadar söyleyeyim genel olarak. Eğer vasiyetnameyle herhangi bir sebep yoksa, yani haklı bir sebep yoksa, kanunda sayılan haklı bir sebep yoksa, miras bırakanın mirasçıyı mirastan çıkartması açısından veya haklı değilse bu konuda, o zaman Suat Bey dava açabilir. 1 ve 5 yıllık süre ki kendisine tebligat yapıldığı için 1 yıl içerisinde tenkis davası, yani saklı paylı mirasçı olduğu için tenkis davası açıp saklı payı kadar olan kısım için dava açıp haklıysa bu hakkını alabilir. Bunu bu şekilde cevaplandırmış olalım. Diğer bir sorumuz Michael Brown yazmış. Ben 2019'dan önce yurt dışında askerlik yapıyorum diye kanıtlamıştım. 42'ye kadar uzatılmıştı. Bana dendi 30 günlük askerliği doldur, bize tekrar 42 yaşına kadar bize gel ve kanıtla. Şu an 34 yaşındayım. Acaba gidip kabul ediyorlar mı, yoksa ben de Türkiye'deki askerlik için ödemem gerekir mi? Yardım ederseniz sevinirim demiş. Hangi ülkeden yazdığını bilemiyorum. Tabii ki yurt dışında yaşayan bir vatandaşımız. Başka bir ülkede de, yani yurt dışında askerlik yapmış. Başka bir ülkede, herhalde Almanya sanıyorum. Almanya'da askerlik yapmış ama 2019'dan önce gidip başvurduğunda bunu belgelendirememiş veya eksik kalmış. 30 günlük bir askerlik süresini tamamlaması gerekiyordu. Onu tamamlamamış anladığım kadarıyla. Tabii ki o süre geçtiği için, yani 26 Haziran 2019'dan sonra bu yurt dışında yapılan veya diğer ülkelerde yapılan ve Türkiye tarafından da yapılmış kabul edilen, askerliği yapılmış kabul edilen çifte vatandaşlarla ilgili bu askerlik sürelerle ilgili kanundaki düzenleme kalktı. Sadece uluslararası sözleşme olan ülkelerdeki askerlikler geçerli. Buna da işte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Tunus Cumhuriyeti'ndeki askerlikler sadece sayılıyor. Bu nedenle bu vatandaşımız Michael Brown kardeşimiz başvurmadığı için veya o şartları taşımadığı için o dönemde ve şu anda da öyle bir kanun olmadığı için bu haktan faydalanamıyor. Yani Almanya'da askerlik yapmış olsa bile bu Türkiye'de sayılmıyor. 34 yaşındayım diyor. Eğer askerliğini tecil ettirmişse 35 yaşına kadar veya daha önceden ettirmişse 38 yaşına kadar Türk vatandaşlığından çıkabilir, izinle çıkabilir. Alman vatandaşlığına, Fransa vatandaşlığına, hangi ülkede yaşıyorsa o ülkenin vatandaşlığına geçip askerlik hizmetini yapmama durumu olabilir. Veya dövizli askerlikten faydalanıp bedelini yatıracak, uzaktan eğitim yapıp bedelini yatıracak ve bu askerlik meselesini halledecek. Yani yurt dışında yaptığı askerlik artık sayılmıyor. Bu şekilde cevap vermiş olalım kendisine. Özgür Bey diye kullanıcı adıyla bir vatandaşımız yeni kanun teklifiyle kimler dövizli askerlik ve bedelli askerlikten yararlanabilir? Yani yoklama kaçakları ve bakayaların bedelli askerlikten yararlanma şartlarını anlatmıştık. Bu videomuzda o zaman kanun teklifiydi, daha sonra kanun çıktı, onları anlatmıştık. Neden diyor, neden her şeyi söylediniz bu videoda da ancak asker firarları bedelliden yararlanabilir mi söylemediniz diyor. Bakın o videoda söylüyorum zaten, bir dikkatli dinlese vatandaşımız bunu anlayacak. Fakat bunu kaçırıyorlar. O videoda da söylüyorum, bedelli askerlikten faydalanabilmek için veya dövizli askerlikten faydalanabilmek için başka bir statüde silah altına alınmamış olmak gerekiyor. Bu kaldırılmadı. Hala devam ediyor. Bununla ilgili bir af veya bir yeni düzenleme yok. Firar eden kişi ise askere gitmiş, silah altına alınmış, askerliğine başlamış, örneğin dağıtım iznine çıkmış ve bir daha gelmeyerek önce izin tecavüzü, ondan sonra da firar olarak sayılmış. Bu askeri ceza kanunundaki bir suç. Yani silah altına alınan kişi zaten bedelli askerlikten faydalanamıyor. Bunu tekrar söylemeye gerek yok videoda. Ama tekrar böyle yazmış. Neden bundan bahsetmiyorsunuz firarlardan diye. Etmemize gerek yok. Silah altına alınmış kişiler zaten hem dövizliden hem de bedelliden faydalanamıyor. Kalpten Kalbe isimli bir vatandaşımız şöyle yazmış. Merhaba hocam, öncelikle kolay gelsin, hayırlı akşamlar. Hissedarı olduğum arsayı iznim olmaksızın amcalarım tarafından başkalarına para karşılığı satılmış bulunmakta. Arsayı Alan şahıslar ise arsa üzerine çeşitli iş yerleri ve binalar yapmışlardır. Tapunun halen müşterek sahibiyim. Herhangi bir şekilde tapu devri yapmadım, yapmam da. Bana düşen arsa payımı nasıl alabilirim? Bu konu hakkında bana bilgi verirseniz sevinirim diyorum. Her zaman söylüyorum. Hukuk böyle genel sorularla cevaplandırılacak bir şey söz konusu değil. Yani burada birçok detay lazım. Bu arsa nerede? Arsa nitelikli midir? Tarla nitelikli midir? Şehir içinde midir? Değil midir? Tabii ki dışarıda da olabilir. Onun üzerine tarla nitelikli bir şeyin üzerine de ev yapılmış veya dükkan yapılmış olabilir. Bunu detay yok. Bunları bilmiyoruz. Ancak şunu söyleyeyim. Hisseli tapularda, müşterek tapularda elbette ki amcası, eğer anladığım kadarıyla amcasının da bir payı var. O satmış payını, burada bir şufa hakkınız olabilir. Şufa hakkını da 2 yıl içerisinde kullanmanız gerek o sattığı zaman. Eğer hakkınız var ise, yani orada hala müşterek mülkiyet sahibi iseniz. Bu bir. İkincisi diyor ki ben burada hala müşterek mülkiyet sahibiyim diyor. O halde ben buradaki payımı nasıl? Şimdi burada tapudaki hisse oranınızı zemine uygulamanız gerek. Zeminde size kalan yer var mı yok mu? Buna bakmanız gerekir. Elbette ki hisseli tapularda bölünmediği için, yani parselizasyon yapılmadığı için o tüm arsanın herhangi bir yerine inşaat yapabilirsiniz, sahip çıkabilirsiniz. Tabii ki payınız oranı. Eğer kalpten kalbe soran vatandaşımıza hiç zeminde yer kalmamışsa burada bunun yapabileceği tek şey ortaklığın giderilmesi davası açması gerek. Ortaklığın giderilmesi, çünkü benim yerim, payım belli değil. Yerim yok. Diğerleri işgal etmiş hep. O zaman herkes buna katlanacak. Bütün arsanın satışı söz konusu olması gerekir ve bu şekilde işte ihaleye çıkarılır. Ortaklığın giderilmesi davası sonunda satılabilir veya böyle bir dava açtığında diğer hissedarlarla anlaşıp kendi payını alıp çıkabilir veya kendisine zeminde yer verilir. Bu şekilde olayı çözebilir. Son bir sorumuza daha cevap verelim. İyi akşamlar hocam. Benim bir sorum var. Nihat Safter Bey sormuş. Evet, benim Alman pasım var. Alman vatandaşı. 1997'den beri aldım. Burada evlilik yaptım. Eşimde Türk pası vardı. Burada boşandım. Almanya'da ya da Türkiye'de evlilik yapacağım olur mu diyor. Olmaz. Sizin öncelikle bu kararı, yani Almanya'daki boşandığınız kararınızı Türkiye'de tanıtmak zorundasınız. Yani Alman vatandaşı da olsanız karşıda evlendiğiniz kişi Türk vatandaşı. Türk vatandaşı olduğu için Standesamt size evlilik ehliyet belgesi, yani Ehefähigkeitszeugnis dediğimiz evlenme ehliyet belgesini vermez. Türkiye'de evlenmek isterseniz tabii ki Türkiye'de hala evli göründüğünüz için zaten nikahınız kıyılmaz. Bunu da bilin. Yani burada maalesef öncelikle kararın idari veya adli yönden tanıtılması gerekir Türkiye'de.
Ondan sonra Alman makamlarından, yani Alman Standesamt'tan, Alman Nüfus Müdürlüğü'nden size Ehefähiges Zeugnis, evlenme ehliyet belgesi verilecektir. Bunu aldığınız zaman zaten Türkiye'de de olsa, Almanya'da da olsa evlenmeniz söz konusu Nihat Bey. Evet, ben sorulara bu kadarlık şimdilik cevap vereyim. Bu kadar kısa kısa cevap vermeye çalışıyorum ama yine de video uzuyor. Daha da uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi yorumlarınızı yazmaya devam edin. Ben mutlaka okuyorum. Bu yorumlarınızdan veya sorularınızı tekrar bu şekilde zaman buldukça video yaparak cevaplandırmaya çalışacağım. Başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.